Sizce kadına şiddet sıradan bir şey mi?
Cenab-ı Allah ne için kadını yarattı? Ne için erkeği yarattı? Değil mi? Lut kavmini yok etti. Çok af buyur kızım, kusura bakma, İslamiyet'ten konuşuruz. Bir kadın bir erkek yarattı, öyle diyeyim. Kadın mutfağını sevmesi lazım. Çocuğunu sevmesi lazım. Beyini sevmesi lazım. Dinini, imanını, Kur'an'ını sevmesi lazım. Allah peygamberi sevmesi lazım. Allah'tan korkması lazım. Bismillah deyip yemeğini pişirip o beyin önüne koydu mu, o bey ona şiddet uygular mı? O beyinin sözünde gitti mi, o bey ona şiddet uygular mı? Uygulamaz. Ha, gel gelelim bu yanıya. Bir erkek dışarıda gez dolan, eve yemek götürme. Git eve gir. Ne pişirdin? Hiçbir şey. Vay sen bilmem ne bilmem ne niye pişirmedin? Ne getirdin ki ne pişirsin? Getireceksen ki o kadın da pişirer, sen de yiyesen, o çocuk da yiye. Allah ondan da sorar, ondan da sorar. Bir kadın beyinin emrinden dışarı çıkmaması lazım. Bu hocanın biri vaiz verir. Belki bunu şey ederse bu hoca da duysun benim sözümü. Bir kadın müftülüğe gidiyor, diyor ki hocam buyur. Sabahın erkenden kapıyı açtım, çıktım gittim, ona haber vermedim. O da yani beyi. Sabah akşam da geç geldim. Yemek pişirmemiştim ona. Çorba ettim ona, çorba da tuzluymuş. Onun önüne çorbayı koydum. Beyim yok. Onun önüne çorbayı koydum. Çorba da tuzluymuş, tuttu töktü. Kadının sözü bitti, hoca aldı şimdi. Vaizde verir bu hocamız. Vay terbiyesiz, hele bak beyine karşı neler etmiş, bir şey, aha hanımına karşı neler etmiş. Elimi kaldırdım dedim hocam, dedi ki buyur, tanırlar beni. Hocam sen o kadına diyecektin ki senin beyinden izin almamış babanın ölüsüne bile gidemezsen. Beyinden izin alırsan babanın ölüsüne sonra gideceksin. Sen beyinden habersiz kapıyı bile çekip gidemezsin. Allah.
Peki daha önce hiçbir kadına şiddet uyguladınız mı?
Bak bir şey diyeceğim ben kızım, bir dakika. Şiddete karşıyım ben. Bir aciz bir insan. Eli kalkmayan bir kadın. Saçı uzun bir kadın. Neye ona vuruyorsan ki? İdare edemedin mi? Bir şeysi mi var? Allah emretmiş. Ne emretmiş? Almakta hak, boşanmakta hak. Öyle mi? Yanlış mı dedim? Niye vuruyorsan? Beyini sevecek. Yemeğini pişirecek. O kadın da daha halt etmiş ona bir şey söylüyor. Mümkün mü? Ha. Sarhoş içmiş, meyhur. Allah seni iyi ede. O pisliğe vereceksin, götür evde çocuk haram ver, beraber otur ye. Hanımın da mutlu olsun, sen de mutlu ol.
Erkek hem sever hem döver mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hem sever hem döver, ben öyle karşıyım ona ben. Boş ver sen onu. Karıyı ben seni seviyorum dedim, o karı şımarır. İçinden sev. Karı içinden sevilir. Sana kurban olayım. Sana hayran olayım. Sen bir tanesen ya. Sen benim sultanım. Bu yanlış. Bu yanlış. Karı içinden seveceksin. Yemeği de ciddi isteyeceksin. Sen buysun demeyeceksin. Çünkü niye? Bildirme ona. Ama sev. Hanımın sev. Sev Allah aşkına sev yani. Sev ki Allah da seni seve. Dedim anladın mı? Ne demek? Ama derine yemek istemiyorum. Kusura bakma. Bizim bacılarımızda, hanımlarımızda çok hata var. Kusura bakma. Ne hata var bilir misin? Beyni tanımıyor ki. Karı, herif kalkıyor ki karı yok. Nerede karı? Gitmiş şeye, neymiş ya, toplantıya ne değiller? Bir toplantı var, gidiyor toplantıya. Buraya karı kalkıyor, herif kalkıyor ki karı yok. Kızım böyle karı olmaz. Allah böyle dememiş. Mutfağın sev, çocuğun sev, beyin sev, Allah sev, peygamber sev, Kur'an sev, dinin imanın sev. Daha o herif ona bir şey der mi? Ama herif de aynı öyle olması lazım.
Daha iyiye, daha güzele, daha doğruya doğru yol almamız lazım. Şiddetin olmaması için toplumlarda eğitim seviyesinin yükseltilmesi lazım. En azından bir lise mezunu olması gerekiyor. Bir lise mezunu, üniversite bu yakın gençlikte en az lise ve daha sonra temel eğitim seviyesi yüksek. Anlayış seviyesini yükseltmek lazım. Bilgi seviyesini yükseltmek lazım. Çünkü okullarda eğitim amacı bilgi seviyesini yükseltmektir. Bilgisi hiç bilen, İslam dininde diyor ya, hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Bilenle bilmeyen bir olmaz. Yapılan tabi bilgisi az olan kişilere biz cahil diyoruz. Yani cahil, bilgisi az oluyor. Bütün sıkıntıların sebebi bilgisizlik ve cehalettir. Onun için bilgiyi yükseltmemiz gerekiyor. Devletler de bunun üzerinde duruyor. En az gençlerin lise mezunu olması gerekiyor. Ondan sonra üniversite. Üniversite yani anlayış nedir? Efendim karşılıklı geçim nedir? Çünkü nedir? Dinimizde peygamberimiz de öyle biliyor. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Neşe, mükafatlandırınız, nefret ettirmeyiniz. Yani herkesin anlayışı farklı farklıdır. Anlayışı zorlatmak lazım yani. Bu şekilde olsa insanlar daha mutlu, daha huzurlu yaşarlar. Kadın cinayeti de olmaz, erkek cinayeti de olmaz. Çünkü diyor ki çok zorunlu olmadıkça savaşlar bile diyor, çok zorunlu oldukça diyor cinayettir yani. En güzel şey barış insanların, çünkü Adem'den dolayı, Adem ve Havva'dan dolayı insanlar bir nevi kardeştir. Yani al yuvar, ak yuvar, kan rengi, göz herkese aynıdır yani. Onun için insanlar hem Müslümanlık bakımından kardeş hem de insanlık alanda da kardeştir. Onun için mesela İslam dininde diyor ne olursa, Mevlana öyle diyor. Ne olursan ol gel. Kim olursan ol gel. 100 sefer tövbeli pişman etsen dahi yine gel. Bizim kapımız açıktır diyor. Bu anlayışı sergilememiz gerekiyor. Bundan dolayı de bakıyoruz efendim büyük sanatçı Yusuf İslam Müslümanlık kabul etmiştir.
Yusuf Kaptan Kusto, Muhammed Ali Clay. Niye anlayış Müslümanlıktaki uygun kurallar ve anlayışlar vardır. Mevlana işte ne demiş? Gel arkadaşlar demiş, anlayışın ne olursa olsun. Bu da bilgiyle, hem böyle ilmi bilgi, hem insani bilgi, hani insan davranışları, insan ilişkileri ağırlık olması lazım. Liselerde de bu vardır. Bunu olursa ben diyorum aza iner yani. Şimdi tabii kanallar çok olduğu için eskide de birçok olaylar oluyordu. Fakat kişiler dinlemiyordu. Bu kadar kanal yoktu. Bu kadar efendim internet, efendim Facebook, ondan sonra bilgisayar bu kadar yaygın olmak için duyulmuyordu. Ama bunda amaç aza indirmemiz gerekiyor. Sıkıntıları aza indirmemiz gerekiyor. Herkes kendine düşeni yapmalı. Yani zorlukları, kötülüklerin üzerine biraz gidilmeli. Hani ya dilimizle ya elimizle üzerine gidilmeli ki kötülükler, efendim yanlışlıklar azalsın. Herkes mutlu. İşte dünya herkese yeter. Herkese yeter kardeşim. Kendine zarar edersin. Mesela adam efendim şiddet uyguluyor, kendisine zarar ediyor. Kendisi bakıyorsun intihar, vicdanen rahatsızlıklar. Tabii insanlar arkadaşlar, sevgili gençler, değerli arkadaşlar, insan psikolojisi hep aynı değil. Hep huzurlu değil. Bazen insan neşesiz oluyor. Bazen neşeli oluyor. Onları bilmemiz gerekiyor. Muhakkak ki bu gibi olaylar neşesiz olduğu zaman, efendim karamsar olduğu zaman yapılmıştır. Bizim amacımız da karamsar olmamak gerekiyor. Yani daha iyiye, daha güzele, daha doğruya doğru hareket etmemiz gerekiyor. Onun için biraz alkışlayın yani, o kadar şey alkışlayın yani kardeşim. Onun için Yunus Emre diyor ki ilim, ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya bu nasıl nice okumaktır. Yani nazik ve kibar olmak, anlayışlı olmak, kimseleri kırmamak, üzmemek, hani güler yüzlü olmak. Güler yüzlü insana karşı güler yüzlü bile diyor sadakadır, ibadettir yani. Asık suratlı, asık suratlı olduğun zaman diyor senin denizde, Karadeniz'de kaptan gemilerin mi batmış diyor. Hani atasözü vardır. Onun için insanlara karşı hoşgörülü davranmamız gerekiyor. Mevlana diyor eski hal diyor geçmişte tarihte ders çıkaracağız, daha çok geleceğe bakacağız. Eskide taş vardı, hamam vardı, ham vardı ama internet yoktu. İnternet, bilgisayar yoktu. Zamanla gelişti. Onun için Mevlana diyor daha çok geleceğe bakın. Tarihte ders çıkar, daha çok geleceğe. Diyor ki dün dünde kaldı canım, cancağızım, canımın içi. Bugün için yeni şeyler söylemek lazım. Yazar yine diyor eski hal muhal, ya yeni hal ya izmihlal. Daha çok geleceğe bakın diyor şeyde. Buyurun.
Peki sizce kadına şiddet uygulamanın bir gerekçesi var mıdır?
Yani bu gerekçeyi olabilir belki bazı ufak tefek ama bunlar gerekçe sayılmaz. Onlar kendine bahane öğretmektir. Yanlıştır. Kadına da düşen görevler var. Erkeğe de, yani herkes daha iyiye, daha güzele. Yani daha iyiye doğru yapmak lazım. Hep bir kenara da suçlanmak, çok suçlayıcı da olmamak gerekiyor. Kadın da bazı kendine düşen görevler var. Erkeğin de düşen görevler var. Buna göre dikkate ailenin de düşen görevler. Herkes kendine düşeni yapmalı. Daha iyiye doğru huzurlu ve mutlu olmak. Çünkü diyor ki herkes görevini yaparsa bu dünya bir nevi geçici cennet oluyor. Kimse kimseye şey yapmaz yani. Onun için Davranışları geliştirmek, yani hal, hareket, davranışları sürkü gözden geçirmek lazım. Bir iş yaptığımız zaman iyi mi kötü mü tekrar geri bildirim almak lazım. Onu süzgeçten geçirmek gerekir. Ne yaptım? Niye bu başıma geldi? Ne oldu? Yani dersler çıkarmamız lazım. Bu şekilde olsa başarılı oluyoruz yani. Başarılı oluyoruz. Onun için hem kadına görev düşer hem erkeğe görev düşer. Birbirinizi aile fertleri olarak yani el birliği, el işbirliği yaparak daha geleceğe doğru adım atmak. Çünkü ömürde sonsuz değil. Belli bir yaşta sonra her canlı, her insan da ölümü tadacaktır. Öylece dünya hayatımızı tamamlamak. Tabii dünyada da bazı sıkıntılar da var, olumsuzluklar da var. Çünkü diyor ki dünya sınav ve imtihan meydanıdır. Sıkıntısız olmaz. Herkesin kendi kadının da erkeğin de kendine göre sıkıntısı var. Diyor bütün isteklere cevap verecek. Ancak ahirette cenneti hak edenlere diyor bütün istekler karşılığını verir. Bu dünya imtihan dünyasıdır. Hepsi şey değil. Evet, başka soru var mı? Buyurun.
Erkek hem döver hem sever mi?
Efendim? Bir dakika.
Erkek hem döver hem de sever mi?
O yanlıştır. Hani hep döver yanlıştır. Mesela Ziya Paşa öyle diyor. Büyük edebiyatçı diyor eskide öyle söylemiş. Nus ile uslanmayanı etmeli tekdir. Tekdir ile yola gelmeyen hakkı tak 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 kötektir. Fakat bu o zamana göre söylemiş. Bu zamanımızda diye yaptırım. Yani hata yapan bir öğrenci, hata yapan bir insan, bir aile fertleri böyle bir yaptırım uygulamak lazım. Ama bunu demek değil ki onu vur dedik, öldür demedik yani. Dövmek değildir. O zaman çok geride kalmıştır. Onlar biraz daha geniş, zamanımıza uygun. Çünkü gelişiyor ya, toplum gelişiyor, sanayi gelişiyor, teknoloji gelişiyor. Yani her şey gelişiyor, daha iyiye, daha güzele doğru gidiyor. Onlar yanlış düşüncedir. Yanlış düşünceleri ayıklamak lazım.
Bakın Yüce Peygamber bir hadisinde hocalar söylüyor. Ben söylemiyorum, aklıma geldi. Diyor ki insanın insana secde etmesi gerekseydi ben kadının kocasına secde etmesini emrederdim. Ama bu demek değildir ki kadın bir insanın kocasının kölesi olacak. Kadın kadını bilecek. Mesela bu devirde katılmadığım bir şey. Olsa ki kadına bir şey söyledin. Ne yapıyor? Kadın seni şikayet ediyor. Nasıl olsa karakol benden taraf, savcı benden taraf, hakim benden taraf, onu evden uzaklaştırıyor. Ben 40 sene çalışacağım veya çocuk çocuk besleyeceğim, beni evden uzaklaştırıyorsunuz. Kimi kimin evden uzaklaştırıyorsunuz? Ne yapıyor? Bu şiddeti doğuran sebeplerden biridir. Yani bu çok önemli. Aa, ne demek? Madem öyleyse mesela şimdiki baştaki hükümet İslamiyet'i savunuyor. Aç Kur'an'ı, ne diyor kadın hakkında, erkek hakkında? Herkes ona razı olur. Hani şeriatın kestiği parmak acımaz derler ya. Bu çok önemli. Bakın şimdi bazı kadınlar, şahit olduğum olaylar var. Adam hemen kadın şikayet ediyor kocasını, evden uzaklaştırma veriyor. Adam nerede kalacak? Adam 40 sene 30 sene çalışacak, çoluk besleyecek, çocuk besleyecek, sen onu evden uzaklaştırıyor. Bu yanlış. Hakkı hak etmek lazım. Elbette ki kadın dövülmez. Kadını yerine göre gezdireceksin, yerine göre yemeğe de götüreceksin, yerine göre her türlü insanı muamele yapacaksın. Ama kadını kadın yaratmıştır Cenab-ı Rabbil Alemin, erkeği erkek yaratmıştır. Mesela kadın eşittir. Evet, kanun önünde herkes eşittir. Ama kadını pek getir bir tane yük götüre bakayım, götürebilir mi? Götüremez. Erkek onu götürür. Bunu sağlamak lazım. Başka da ben kadına şiddete karşıyım. Ancak öyle kadın var ki kocasına şiddet uyguluyor. Bunu bilhassa bu konuştuklarımı dile getirin.
Zannedersem şey yapacaksınız. Bu şey bir şey. Nasıl olsa şey benden yana, mahkeme benden yana, hakim benden yana, savcı benden yana, kadın istediğini yapacak, öbür adam ne yapacak? Ondan sonra gezecek, her türlü ahlaksız kadın yapacak. Öyle kadın var ki şu anda kocasına şiddet uygulayan kadınlar vardır. Buna ben 70 yaşındayım, buna şahit olmuşumdur. Başka ne diyeyim? Ama kadın elbette ki demin biraz önce bahsettiğim gibi kadın bir erkeğin kölesi değil yani. O kadın yerine göre ama yerine göre gezdireceksin, yedireceksin, içireceksin. Ben şiddete karşıyım. Ama kadın kadını bilecek, erkek de erkeğini bilecek. Bu evden uzaklaştırmaya, uzaklaştırmalara da ben şiddetle karşıyım bir vatandaş olarak. Ben 40 sene devlet memurluğu yapmış biri olarak şiddetle karşıyım. Bu çare değil. Çare nedir? Çareyi getirip Kur'an'ın emirlerini ortaya getirip kadının hakkını ve erkeğin hakkını medeni kurallar çerçevesinde ortaya döküp hakkı hak etmektir. Bu çare değildir. Bakınız bu karşı değilim, bu ölen kadınlar var ya, vuruyorlar, kırıyorlar. Mahkeme evden uzaklaştırıyor. Adam canına yetiyor. Ulan mahkeme ondan yana, savcı ondan yana, hakim ondan yana, canına yetiyor, gidip öldürüyor. Bunların sebebi de bugünkü bu yanlış uygulamalardır. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Tabii istisnalar vardır. Şöyle kadını boşamış, peşine gitmiş, öldürüyor. Ya sen kadını boşamışsın, niye diye öldürüyorsun? Bunun hakkı en büyük cezadır. Ceza vermek lazım. İstisnalar var olmakla beraber diğer yanlış uygulamalar vardır. Yani kanunun, yani şeyin, mahkemenin verdiği kanunlar çok yanlış, şiddetle karşıyım ben.
Peki uzaklaştırma kararı bir insanı, bir kadını öldürmek için bir gerekçe olabilir mi?
Olmaz. Olmaz ama adam işte adalet olmadı mıydı? Bakınız diyor ki Yüce Peygamber, sevgili kardeşim, dinsiz bir millet yıkılmaz, adaletsiz bir millet yıkılır. Sen adaleti uygulayamazsın, adam başka çare kalmıyor. Adam evden uzaklaştırıyorsun, adamı canına yetiyorlar, böyle de ölüm, öyle de ölüm. Bu çare değil. Ben buna şiddetle karşıyım. Gitmesi lazım, başını alıp gitmesi lazım. Yalnız bunda %80 bu şey adaletsizliğin şeyi vardır, bunda payı vardır. Ben böyle düşünüyorum.